Selamun Aleyküm Sayın Cumhurbaşkanım.
Aleykümselam.
Benim adım Muhammed Abdullahi. Somali'den geldim. Ankara'da Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve kamu yönetimi yüksek lisansı yapmaktayım. Şu anda bildiğimiz üzere maalesef ki bazı Afrika ülkelerinde iç savaş ve siyasi görüş ayrılıkları mevcut. Bu durum Türkiye-Afrika ilişkilerini nasıl etkilemektedir? Ve sizler Türkiye olarak bunların son bulması için nasıl bir rol oynamaktasınız?
Bunlardan tabii son dönemde en önemlisi Libya. Peki ortalığı karıştıranlar neresi? Batı. Kararımızı Afrikalı kardeşlerim olarak hep kendiniz kendimiz vereceğiz. Kimseye papuç kaptırmayacağız. Biz de onlara diyoruz ki kararı kendiniz verin. Kimseye pabuç kaptırmayın. Çünkü Libya Libyalılarındır. Ne Fransızındır, ne İtalyanındır, ne Türklerindir. Libya Libyalılarındır. Bu Libya'nın dışında her yerde böyle. Sudan'da böyle. Somali'de böyle. Çad'da böyle. Mozambik'te böyle. Her yerde böyle. İslam dünyasını paramparça ettiler. İşte siz buradan gayet iyi yetişerek ülkelerinize hakim olacaksınız.
Merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım. Benim adım Seydina Umaru Bacallo, Ankara Üniversitesi'nde Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler son sınıf öğrencisiyim. Gine Bissau'dan geliyorum. Siz Türkiye'de iktidara geldiğinizden beri Afrika ile ilgili ne kadar özel ile ilgilendiğinizi görmekteyiz. Gelecek yıllarda Afrika'da Afrika ve Türkiye arasında siyasi, ticari ve kültürel noktasındaki hedeflerinizi merak ediyorum.
Yani özellikle bu hassasiyeti yakalamış olmanızdan dolayı da ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten göreve geldiğimizde bizim on iki ülkede büyükelçilik vardı. Ama şimdi bu sayı kırk ikiyi buldu. Hedefimiz tabii elliyi yakalamak ve aynı şekilde Afrika ülkelerinin de Türkiye'deki büyükelçiliklerinin sayısını daha da artırmak. Karşılıklı bu büyükelçiliklerin açılmasıyla birbirimize kaynaşacağız. Ve bu kaynaşma da bizim birbirimizi anlamamız. Benim Dışişleri Bakanım devamlı oraları dolaşıyor.
E çünkü bu olmazsa olmaz. Aynı şekilde tabii ben de mümkün olduğunca dolaşıyorum ve dolaşacağım. Çünkü bunları yaptıkça birbirimizle kaynaşacağız. İşte iki gün burada Afrika ülkelerinin liderleriyle bir araya gelişimiz de zaten buradan kaynaklanıyor. Derdimiz şu, büyük devlet olmak lafla olmuyor. Büyük devlet olmak aynı sofranın etrafında oturup konuşmayı gerektiriyor. Çünkü hem yemeği yiyeceğiz beraber, hem birlikte seyahat edeceğiz. Ki arkadaşlık, dostluk budur. Bunu başaracağız. Ve ben sizlerden ümitliyim. Sizlerden çok şey bekliyorum. Onun için de buradan dönüşünüz müjdeli olsun. Bu müjdeleri sizden bekliyoruz.
Merci, Monsieur le Président, Son Excellence, de m'avoir passé la parole. Je suis Pierre Webo, euh, ancien joueur de Başakşehir, Fenerbahçe, notre club, et actuellement, je suis... Euh,
Artık Türkçe konuş ya.
J'aimerais bien, Başkan, et euh, pour être plus clair dans mon propos, je voulais le faire en français pour être beaucoup plus clair. Euh, d'ici, je voulais déjà partager mon expérience, excusez-moi, de mon état depuis euh, que je suis arrivé dans ce beau pays, la Turquie. Euh, votre hospitalité, votre manière, votre culture m'a vraiment accueilli avec des bras ouverts. Et je profite de cette occasion déjà pour vous remercier pour euh, tout ce que vous faites pour l'Afrique. Comme mes confrères, je ne suis pas euh, diplomate, poète euh, ou comme les autres, je suis sportif et de par mon métier, je pense que le message que nous véhiculons dans le monde, il est assez important. De par le monde entier, aujourd'hui, je suis, me, je suis considéré comme un ambassadeur turc de par tout ce qui s'est passé, par exemple, lors de l'incident que j'ai reçu d'un, d'un match de football en Paris, il y a de cela un an de cela. De là, de l'inégalité, je vous remercie déjà, Son Excellence, pour votre soutien le, au moment de cet incident. Je vous remercie pour le geste que vous avez fait pour moi en ce jour. Et de là aussi, tout le peuple turc, pour tout ce qu'ils ont fait pour moi ce jour du huit décembre à Paris. Et d'ici, comme vous avez dit tantôt, Son Excellence, je me propose à être vraiment aussi l'ambassadeur de l'Afrique, de la Turquie en Afrique, dans mon pays, au Cameroun, bien évidemment, et euh, continuer à faire cette œuvre que vous, de, ce, de votre côté, vous faites pour l'Afrique. Et encore merci pour votre soutien pour toute l'Afrique.
Ne maçıydı o? Paris Saint-Germain'di değil mi?
Evet Cumhurbaşkanım. Paris Saint-Germain, Başakşehir.
Sağ olun.
First, Your Excellency, it is exciting to see the strides taken in the collaboration between Turkey and Africa. It is my firm conviction that the thrust of any progressive and futuristic development is centered in collaboration. My name is Tarirowashe Mnangagwa, an award-winning Zimbabwean filmmaker, producer, and actress, and I believe there is ample room for partnership between Turkey and Africa in this space. This will go a long way to solidifying Turkish and African ties.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben Augusto Umba, Angolalıyım. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde Finansman bölümündeki yüksek lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda üniversitemizin Akdeniz Havzası ve Afrika Medeniyetleri Merkezi'nde araştırmacıyım. Ülkemdeki bir atasözünü burada da duyunca çok mutlu olmuştum. Sizlerle o kadar da uzak değilmişiz. Arayan bulur. Bu atasözü Portekizce'de quem procura acha denilir. Başaranlar bir iş yapmayı aklına koyanlardır. Mevlana'nın dediği gibi ister yavaş gitsin, ister tez koşsun, arayan bulur. Siz Türkler de bu sözü iyi bilirsiniz. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımız da doğal gaz rezervinden sonra her arayan bulamaz, lakin bulanlar arayanlardır diye söylemiştir. Saygılarımla.
Ee, öncelikle Y T B öğrencisi olduğum için uluslararası öğrencilere verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkürlerimi sunmak istiyorum. İsmim Bilal Yunsi, Cezayir'den geliyorum. Yabancı dil olarak Türkçenin öğretimi alanında yüksek lisans yapıyorum. Ee, sizlere e, spor konusunda bir soru sormak istiyorum. Ee, başta futbol olmak üzere Afrika kökenli sporcuların e, Türkiye'de hem güzel performansları hem de özel kişilikleriyle e, unutulmazlar arasında yer almayı ve Türk halkının gönlünde e, taht kurmayı başarmış. Sizce e, Afrika kökenli sporcular Türkiye'de niye bu kadar sevilmektedir?
E başarılı oldukları için.
Başarılı olan bütün sporcular, özellikle de tabii futbolcular gerçekten Türkiye'de son dönemlerde müstesna bir yere sahip oldular. Şu anda Süper Lig'de hemen hemen Afrikalı futbolcuların olmadığı kulüp yok gibi. Ve işte yanımda aynı şekilde, ama yanımdaki tabii bir taraftan Gine, değil mi? Türk Gine karışımı. Karşımda ve bu aynı şekilde. Başarılı olanlar her yerde kendine muhakkak bir alan bulur. Ve sevgiye de layık olur.